Herkese merhaba Konsolog ailesi, yepyeni bir indirim videosuyla karşınızdayım. Remastered'lar ve Retro'lar başlığı altında yeni indirimlerimiz var. Sıcak fırsatlarda da bazı yeni upgrade'ler, yeni güncellemeler var. Onları da sizle paylaşacağım. Bir de üzerinden geçmemiz gereken, kaçırmamamız gereken ufak fırsatlar var. Onları da not aldım. Onları da göstereceğim. Biliyorsunuz hem oyun önermem oluyor hem de oyun önermemem de oluyor. Bazen oyun önermediğim de oluyor. Önermediğim oyun da var. Onu da göstereceğim. Hani fiyatını aldanıp da almayın diye. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz yeni PlayStation Plus sistemi geliyor. Önümüzdeki ay Türkiye'de hizmete girecek. PlayStation Extra ve PlayStation Deluxe. Yalnız bununla ilgili çok kafa karışıklıkları ve sorular var. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz oyunlarla ilgili bir açıklama yapmıştım. Bu hafta, yani önümüzdeki hafta içi de zaten bütün oyunları, geri kalan bütün bilgileri size paylaşıyor olacağım. Ama bunun öncesinde sizden gelen soruları da her ne kadar yorumlardan cevaplamaya çalışsam da çok daha devam ediyor sorular gelmeye. Onunla ilgili bir soru cevap videosu da gelecek. Bu hafta sonu yetiştirmeye çalışacağım. Yeni PlayStation Plus sistemi ile ilgili kafanızda kalan bütün soruları da çözmeye çalışacağız. Bu sorulardan bir tanesi de çok önemlilerinden bir tanesi de abi işte ben belki bu Plus'ı almayacağım, indirimler gelmeye devam edecek mi diye bir soru vardı. Onu da hemen burada zaten hazır siz indirim videosu izliyorken de söyleyeyim. Daha önceden ben şu oyunu almıştım, boşuna mı aldım diyen kardeşlerimiz var. Hayır arkadaşlar. Daha öncesinde aldığınız oyunlar, yani PlayStation bu yeni sistemden önce aldığınız oyunlar, indirimi devam edecek oyunlar aldığınız zaman sizin oluyor. Yani sizin kendi kütüphanenize ekleniyor. Bu yeni gelecek olan sistemde sizin kütüphanenizde değil, onların kütüphanesini kullanıyorsunuz. Aslında yani siz kendi aldığınız oyunlarla nasıl her zaman istediğiniz zaman kullanabilecekseniz onların kütüphanesinde olduğu zaman kullanabileceksiniz sadece. Yani oyunlar aydan aya, haftadan haftaya ya da işte belli bir süreçte bazen dönem dönem yenisi girip oradaki mevcut olanlar kaldırılabilecek. Kaldırılabilecek değil, zaten bunlar olacak. Ve bunların öncesinde kaldırılmadan önce size tarih verilecek. Denecek ki işte bu ayın yirmi üçünde şu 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 oyunlar kütüphanemizden, PlayStation Plus kütüphanemizden kalkacaktır diye. Aynısı Xbox tarafında Game Pass'te de var. Ne oluyor? İşte önümüzdeki yirmi sekizinde diyelim oyunlar kalkacak. O oyunlar kalkana kadar siz de sevinize oyununuzu bitiriyorsunuz ki oyun kalkınca oynayamayacaksınız çünkü. O yüzden arkadaşlar indirimler tabii ki devam edecek. Xbox Game Pass devam ederken Xbox indirimleri de devam ediyor aynı şekilde. Çünkü bazı oyuncu kardeşlerimiz oyunlara kendisinin sahip olmak istediğini düşünebiliyor ya da istediğin zaman kendi kütüphanemde ben oynamak istiyorum diyebiliyor. O yüzden tabii ki indirimler devam edecek. Lütfen destek olmak amacıyla abone olabilirsiniz, beğeni butonuna basabilirsiniz ve yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. İstekleriniz olursa her zaman yorumlara bekliyorum. Bu arada videomu paylaşarak ve oyuncu arkadaşlarınızla, çevrenizde paylaşarak da bize destek olabilirsiniz. Çok mutlu oluruz. Şimdi arkadaşlar oyunlara geçelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Listemizin başında Resident Evil serisinin en sevileni belki iki numarası Resident Evil iki Remake arkadaşlar. Bunu artık Remastered bölümünde koymuşlar ama Remastered değil. Oyun baştan aşağı remake yapılmış bir oyun. seksen yedi altmış arkadaşlar. Şu anda yüzde altmış indirimle seksen yedi altmışa ulaşabilirsiniz.
Aynı şekilde çok sevilen serinin devamındaki Resident Evil üç ve Nemesis diye geçiyor. Nemesis'te yüzde altmış indirimle yüz üç lira sahip olabiliyorsunuz. Bu da oyunun remake arkadaşlar. Yani yeni baştan yapılmış yeni nesil bir oyun. Batman Return to Arkham. O da yüzde yetmiş indirimle yüz yedi liraya geliyor. yüz yedi nokta yetmiş liradan üç yüz elli dokuz liradan indi arkadaşlar bu arada. Batman Return to Arkham. Bu da remastered değil. Bu da kendi başına Return to Arkham PlayStation dördün yeni nesil oyunu aslında. Listeler bazen karışmış, buralara kaymış. Batman Return to Arkham, Batman'in Rocksteady Studio'nun yaptığı son oyun arkadaşlar. yüz yedi liraya ulaşabilirsiniz. Thief de remastered değil. Aslında bir remake. Çok eski P C oyunudur. Onun remake'i PlayStation dörtte ilk defa çıktı. PlayStation dördün çıkış oyunlarından bir tanesi. Ve şu anda iyi bir indirimde on iki altmış lira. Şu anda yüzde seksen beş indirimde on iki altmış. Bu oyunla ilgili yapacağım tek uyarı. Oyunda zaten klasik bir first person gizlilik temalı bir oyundur. Sadece açık dünya şeklinde yapmışlar. Fakat mahalleler arasında ya da bazen belli bölgelerde, yani bölgeye ayrılmış sanırım teknik anlamda oyun. Bölgelerden bölgelere geçerken çok minik böyle ara yüklemeler oluyor. Yani açık dünyaya yakışmayan ara yüklemeler oluyor. Ha, oyun öyle dizayn edilmiş ama mesela ben öyle ara yükleme olsun, bölüm bölüm yapsınlar ya da hani açık dünyaymış gibi davranıp da ara yükleme yapmasınlar. Ben ondan pek hoşlanmıyorum açıkçası. Ben sadece hatırlatayım dedim. Ama on iki altmış rahat rahat alınır tabii ki. Amnesia Collection yüzde doksan indirimle on dokuz doksana geliyor. Bu da güzel bir indirim şu an. Ne varmış? Amnesia Dark Descent, Amnesia Machine for the Pigs. Bu oyunları bu koleksiyon içerisinden oynayabilirsiniz. on dokuz doksan, yüzde doksan indirim var şu anda. Layers of the Fears Masterpiece Edition güzel bir first person korku oyunu. Bu oyunda da orijinal Layers of the Fears ve onun güzel bir içeriği var, D L C'si var. O D L C'de içinde olduğu özel bir versiyonu. Şu anda yüzde seksen indirimle otuz bir seksene geliyor arkadaşlar. Unravel iki. Unravel'da E A'in çok sevilen oyunlarından bir tanesi. Şu anda E A Play'de aklınızda olsun. Şu anda ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Eğer yoksa E A Play'inizde yüzde yetmiş beş indirimde yirmi dört doksana satın alabilirsiniz. Superhot. First person kamera açısına sahip ama siz sadece hareket ettiğinizde zamanın aktığı, siz durduğunuzda zaman durduğu ilginç bir oyundur. Bir puzzle'la aksiyon oyunu karışık. yüzde altmış indirimde doksan beş altmış. Infamous First Light. Bu oyunda sıcak fırsatlarda gözden kaçmaması gereken indirimlerden bir tanesi. yüzde elli indirimde yetmiş iki T L geliyor. Bildiğiniz Infamous'ın kadın karakterini oynuyoruz bu sefer. Standalone bir oyun. Türkçe dil desteği, aynı zamanda dublaj da var. Önemli bir detay. Devam ediyoruz. yetmiş iki lira. P C Building Simulator. Biliyorsunuz mining olayları var. Ekran kartı fiyatı uçtu, aldı başını gidiyor. O yüzden şu anda bir bilgisayar toplamak neredeyse sadece hayal oldu. Biz de o yüzden ne yapıyoruz? Bilgisayarı hayalimize topluyoruz. Yani oyunlarda toplayabileceğiz. Eğer kafanıza göre sınırsızca para harcayarak istediğiniz hayalinizdeki bilgisayarı toplamak istiyorsanız P C Building Simulator sizi bekliyor olacak. yüzde altmış indirimle altmış sekiz liraya ulaşabilirsiniz.
Get Even harika, inanılmaz bir oyun. kırk bir kırk dört, yüzde seksen dört indirimle arkadaşlar iki yüz elli dokuz liradan kırk bir kırk dörde düşüyor. Almayın arkadaşlar. Evet. <laughs> Bu oyun, oyun önermemelerimden bir tanesi. Oyun almayın arkadaşlar. Get Even almayın çünkü oyun sorunu, teknik anlamda sorunları var. Hem P C tarafında hem de PlayStation tarafında hiç hangi sistem olduğu önemli değil. Fabrika bölümü var. O fabrika bölümüne geldikten sonra artık oyun böyle sorunlar yaşanmaya başlıyor. Çok ciddi droplar yaşanıyor. F P S düşüşleri var. O yüzden oynanamayacak seviyeye geliyor. Keyfinizi kaçırır. Fiyatını aldanıp yüzde seksen dört indirim var diye almayın. Devam ediyoruz. Metro, Metro Redux iki oyunun bir arada olduğu bir paket. Metro iki bin otuz üç ve Metro Last Light. Tek pakette ve altmış F P S'te güncellenmiş versiyonu arkadaşlar. Grafikleri. kırk üç seksen, yüzde seksen indirimde kırk üç seksen çok güzel bir fırsat. Kaçırmayın derim. Plus'ınız varsa otuz iki liraya iniyor. Never Alone. Gerçekten çok sevdiğim bir platform oyunu diyebiliriz. üç boyutlu dizayn edilmiş, yan açıdan oynadığımız çok keyifli bir oyun. yirmi sekiz seksen, yüzde seksen indirim var şu anda. Sniper Elite V iki Remastered. Bu V iki dedi, V iki diye bir tank var. Alman tankı. O V iki Alman tankına karşı verdiğimiz Sniper Elite mücadelesi. Biliyorsunuz önümüzdeki günlerde Sniper Elite beş de geliyor. Onu da kanalımızda PlayStation beş üzerinden zaten oynayacağız. Keyifli oynayacağız. Onun öncesinde eğer antrenman yapmak isterseniz biraz Sniper Elite V iki Remastered sizin de kırk altı otuz beşe alabilirsiniz. yüzde seksen beş indirim var şu anda. Eğer Plus'ınız varsa otuz liraya düşüyor. otuz nokta doksan. Wipeout Omega Collection. Studio London tarafından yapılan inanılmaz hızlı, belki de hayatımda gördüğüm en akıcı yarış oyunlarından bir tanesidir kendisi. Wipeout çok özeldir. Özellikle soundtrackleri. Bundan daha önce bu oyundan bahsetmiştim. Chemical Brothers gibi, Prodigy gibi, Future Sound of London gibi çok ünlü müzik gruplarının da içinde bulunduğu soundtrackler var. E, pek yayında oynayamıyorum çünkü o zaman telif hakkı yeme riskimiz var. Pek yayına uygun değil ama size evde oynayacağınız zaman gümbür gümbür müzikle, keyifle oynayabileceğiniz oyunlardan bir tanesi. yüzde altmış indirimle yüz yirmi üç altmışa denk geliyor. Hard Reset Redux. Biliyorsunuz Shadow Warrior oyunu vardı. Daha önce ilk bakışını da yapmıştım kanalımızda. Shadow Warrior bir, iki, en son üç çıkmıştı. Shadow Warrior serisini yapan ekibin Shadow Warrior yaratılmadan önce daha öncesinde yaptığı bir oyun. Grafiklerinin elden geçmiş, remastered, daha akıcı hale gelmiş hali. yirmi beş liraya alabiliyorsunuz yüzde seksen beş indirimde. Plus'ınız varsa sekiz kırk beşe geliyor. Assassin's Creed Ezio Collection, Assassin's Creed iki, Assassin's Creed Brotherhood ve Assassin's Creed Revelation'ın içinde olduğu Ezio karakterini oynadığımız üç tane oyun var. yüzde yetmiş indirimde yüz elli sekiz liraya geliyor. Normalde beş yüz yirmi dokuz liraya da bu paket. Evet, Jak and Daxter koleksiyonu. Bunda da Jak and Daxter'ların hemen hemen hepsi var. dört tane ayrı Jak, Jak bir var, iki var, üç var, Jak X var. dört oyun birden yüz yetmiş dört liraya geliyor. üç yüz elli liradan yüzde elli indirimde arkadaşlar. Spyro ve Crash. Spyro'nun trilojisi ve Crash Bandicoot'un trilojisi tekrar yenilenmiş hali yüzde altmış indirimde üç yüz otuz bir altmış arkadaşlar.
Call of Duty Modern Warfare Remastered. Call of Duty serisinde belki de en çok sevdiğim, modern savaşa ilk geçtiği oyundur. Call of Duty Modern Warfare Remastered seksen iki lira şu anda yüzde elli indirimde. MediEvil Remastered, çok sevilen MediEvil serisinin Remastered'ı dört K tabii ki grafiklere yükseltilmiş hali yüzde elli indirimde yüz dokuz lira arkadaşlar. Devil May Cry H D Collection. Devil May Cry H D Collection içerisinde Devil May Cry bir, iki ve üçün tekrar yenilenmiş grafiklerle altmış F P S deneyimi sunan sürümü Devil May Cry Collection seksen beş kırk yedi, yüzde altmış yedi indirimle ulaşabiliyorsunuz. Far Cry üç Classic Edition. Far Cry'ın gelmiş geçmiş en iyi serisi. Sadece benim için değil, herhalde birçok kişi için aynı şeyi düşünüyordur. Far Cry üç, yani Vaas'ın oynadığımız karakter. Far Cry üç bence en güzel Far Cry'dı. Far Cry Classic Edition'da şu anda yüzde altmış yedi indirimle yüz on beş T L'ye geliyor. Bu haftaki indirimlerde olan Remastered ve Retro oyunlar başlığı altındaki oyunlara baktık. Ayrıca sıcak fırsatlarda kaçırmamamız gereken başlıklar da var. Onları da not aldık. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyelim kardeşim. Videomuzu oyuncu arkadaşlarınız ve çevrenizde paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde PlayStation Plus, yani yeni PlayStation Plus Extra ve Premium ile ilgili çok ciddi, çok önemli açıklamalar yapacağım. O yüzden bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler. İyi oyunlar.